Arkadaşlar merhaba. Şimdi Hint bülbüllerinde size eşleşmeden, eşleştirmeden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki bir tane çiftten şu an için onuncu yavrularımı aldım. Ve yakın zamanda yavruların da yavruları çıkmaya başlayacak. Bu gördüğünüz iki dişi yavrumuz, üçüncü yavrular, üçüncü nesil yavrular. Size demiştim, erkek kıtlığından dolayı bunları aynı kafese koydum. Şimdi Hint bülbüllerini eşleştirmezseniz, yanına bir erkek koymazsanız dişinin ne oluyor onu görmek istiyorum size. Bu kadar da olur mu diyeceksiniz. Belki buradan e, hafif de olsa görebiliyorsunuzdur kafesin içini. Bakın arkadan bir göstereyim size. Bakın iki dişinin bir haftada yumurtladığı e, yumurta sayısına bakın. Bilmiyorum sayılabiliyor mu? Şu an benim saydığım iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üçten fazla. İşte zamanı geldiğinde bunlar otomatikman kendileri her gün neredeyse yumurtluyorlar. O yüzden dişilere erkek bulmak gerekli. Onların sağlığı açısından da yavru büyütmek bir o kadar önemli. Sağlıklı kuşlar, sağlıklı çiftler olmaları için, sağlıklı anne baba olmaları için yumurtaları e, çıkartmaları gerek. Yavru beslemeleri lazım. Yumurtlamak, bu kadar çok yumurtlamak onları yormuyor arkadaşlar. Bu genetik olarak bunlar e, istemsizce yumurtluyorlar. Yumurta yapmak için erkeğe ihtiyaç yok. Erkeksiz de yumurtluyorlar ama dölleme olmadığı için e, o yumurtalar hep boş. İçinden e, bir şey çıkmıyor. Bir iki gün üstünde oturmaya çalışıyorlar. Bilmediklerinden sanırım. Çünkü bunlar hiç erkekle e, aynı kafeste olmadılar. Bir iki gün böyle ara ara oturmaya çalışıyorlar. Bakıyorlar ki içinde canlı yok. Ondan sonra kalkıp normal hayatlarına devam ediyorlar. Ben şimdi o yumurtaları alacağım içerisinden. Ondan sonra bu kafese diğer erkeği koyacağım. Biraz rahatsız edeceğiz bu çifti ama bakalım alabilecek miyim? Şöyle yanlış yaptık. Koyacak yerde bulamadım. Kafesi şu şekilde almak gerekiyordu. Şimdi alabileceğim sanırım. Size de göstermek istiyorum.
Umarım çok korkutmamışızdır. Bunun bir de buradan çıkması var tabii ki. Çıkartamadım. Oradan daha mı iyi çıkardı acaba? Evet, çıkması gereken yer. Çıkması gereken kafesin diğer kapısıymış. Bakın içerideki yumurtalara iki, dört, altı, sekiz, on tane var. iki tane de elime düştü. Şimdi bunları içerisinden alacağım yumurtaları. Bakın. Bunlar bu dişilerin yumurtaları. Bunları maalesef ki çöpe atacağım. İçleri boş. Erkek koyduktan sonra umuyorum ki güzel civcivler çıkartacak. Çünkü bayağı e, üretken bu dişiler. Bu iki dişinin yavrularını da ileride olursa sizlere gösteririm. Şimdi tekrar kafesi boşaltacağım. İşte yuvalığı örmelerini sağlayacağım. Şu ipi kısa kısa kesiyorum. Ördükten sonra sağlıklı yavrular çıkacak inşallah.